IKEA'dan herkese merhaba. Bugün konumuz mutfak ve çocuklar. Ali'nin küçüklüğünden beri mutfakta geçirdiğimiz anlar benim için çok kıymetli. Özellikle okuldan eve geldiği o anlarda mutfağa girmeyi çok seviyoruz. Hem birbirimizle günümüzü paylaşıyoruz, hem de işte akşam için bir şeyler hazırlıyoruz. Bazen ertesi gün Ali'nin atıştırmalık çantası için bir şeyler hazırlıyoruz. Bugün de IKEA'da çok güzel bir mutfaktayım ve bu anları nasıl daha özel bir hale getirebilirim ve de nasıl daha pratik yapabilirim, onları sizlerle paylaşacağım. Özellikle çocuklara mutfakta alan verdiğiniz zaman gerçekten çok keyif aldıklarını gözlemliyorum. Aynı zamanda da gelişimleri için çok önemli çünkü matematikleri gelişiyor, ondan sonra işte düzenleme becerileri değişiyor, motor fonksiyonları gelişiyor. Biz de Ali ile böyle kek, pasta böyle şeyler yapmayı çok seviyoruz. Zaten hangi çocuk sevmez? Ve bunları yaparken çok severek kullandığım birkaç ürün var. Önce onları sizlerle paylaşacağım. Şöyle mesela ölçü kaplarını çok seviyorum. Bunları çocukların takip etmesi çok kolay oluyor. Mesela işte üç yüze kadar un koy diyorum. Daha sonra unu koyuyor. Fazla kaçırırsa biraz kaşıkla geri alıyor. Matematikleri için gerçekten çok kıymetli. Genelde karıştırma çırpma işlemlerini böyle rahatlıkla kalıba da dökebileceğimiz bir kasede yapıyorum. Mesela bunlar çok kolay oluyor. Zaten çocuklar mutfakta bir şeyleri becerdiklerini, yaptıklarını gördükçe daha şevkle ve daha fazla yapmak istiyorlar ama onlara doğru ürünlerle buluşturmak önemli. Mesela böyle üzerinde kalpli şekiller olan bir merdane, özellikle bütün çocukların çok hoşuna gider ve çok şevkle yaparlar. Yine IKEA'nın bu silikon kalıplarını çok beğeniyorum. Hem kek harçlarını buraya almak çok kolay oluyor hem de pişirdikten sonra çıkarmak inanılmaz pratik oluyor. Yine böyle hayatı kolaylaştıran e, ürünler bizim olduğu gibi çocukların da çok hoşuna gidiyor. Burada bizim evin vazgeçilmesi eleğimiz var. Bu da yine çocuklara aşırı oyun gibi gelen bir aktivite. Un ya da kakao elemek. Bunları yeni keşfettim. Bugün benimle beraber eve gelecekler. Gerçekten çok pratik bir ürün. Mesela burada rendeniz var. İşte çocuklar için bu çok güvenli olmayabilir. Diyelim ben rendeliyorum peyniri ama daha sonra Ali'ye veriyorum. O kapağını kapatıp buzdolabına kaldırıyor. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bu küçük saklama kaplarını biz mutfakta çok kullanıyoruz. Biz Ali'ye hep atıştırmalık hazırlıyoruz ve okula mutlaka atıştırmalık göndermek gerekiyor. Genelde işte sağlıklı toplar bunun içine koyuyorum. Ee, ya da onun canı çektiği başka hazırladığımız atıştırmalıklar varsa onu koyuyorum. Ve bunlar da çok pratik oluyor. Bu ölçü kalıpları yine mutfakta hem benim sürekli elimin altında olması gereken bir şey hem de yine çocukların çok keyif alarak kullandığı ürünlerden bir tanesi. Tekrar kullanılabilir bu poşetleri de çok seviyoruz. Ee, bunu mutfakta da çok kullanıyorum. Aslında Ali'nin odasında, Ali'nin odasını düzenlemede de çok kullanıyoruz. Ve evet, böyle yemek yapmak, birlikte bir şeyler hazırlamak çok eğlenceli ama aynı zamanda işin temizlik ve düzenleme kısmı da çok eğlenceli olabilir. Yeter ki çocuklara yine dediğim gibi bu alanı tanıyalım.
Mesela şöyle fırçalarla yıkama yaparken size yardım etmelerini isteyebilirsiniz. Genelde çocuklar suyla oynamayı zaten çok sevdiği için bu işi de çok seviyorlar. Ya da mesela tabakları birlikte yıkadınız, yine bulaşıklığa dizmeleri için çocuklarınızdan yardım isteyebilirsiniz. Benim de IKEA'da yeni keşfettiğim bir ürün oldu. Bu sebze meyve sepeti. Bu böyle gördüğünüz gibi sepet şeklinde olduğu için hava sirkülasyonu sağlıyor ve bu sayede sebze ve meyveler daha uzun süre taze kalabilir. Diyelim güzel alışverişinizi yaptınız, mutfağınıza geldiniz. Yine çocuklardan bunu yerleştirmeleri için rica edebilirsiniz. Yoğun çalışan bir anne olarak mutfakta pratik çözümler benim için çok önemli. Ali ile geçirdiğimiz keyifli vakitler benim için çok önemli. Ve IKEA bu konuda bana çok yardımcı oluyor. Umarım sizlere de olmuştur. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.